Selam, ben Sultanoglu. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomda, borsaya adım adım giriş, temel bilgiler ve yatırım stratejileri konusunu işleyeceğim. Finansal dünyanın büyülü yolculuğuna hoş geldiniz. Bugün, birlikte borsaya adım adım giriş yapacağız ve temel bilgilerle birlikte etkili yatırım stratejilerini öğreneceğiz. Eğer finansal dünyada yeniyseniz veya borsaya giriş yapmak istiyorsanız, doğru yerdesiniz. Borsa, adeta bir finansal arenadır. Hisse senetleri, tahviller, emtialar ve daha pek çok finansal aracın alınıp satıldığı bir pazardır. Ancak, bu pazarda yolculuk yapmadan önce, borsanın nasıl işlediğini ve içinde nelerin olduğunu anlamak önemlidir. Borsa, hisse senetleri, tahviller, emtialar ve diğer finansal araçların alınıp satıldığı bir pazardır. Borsada işlem gören varlıkların fiyatları arz ve talebe göre belirlenir. İşte borsanın nasıl işlediğine dair temel bilgiler. Birinci alıcı ve satıcıların buluşma noktası. Borsa, alıcı ve satıcıları bir araya getiren bir platform sağlar. Burada yatırımcılar ellerindeki finansal araçları alıcı veya satıcı bulmak için sunarlar. İkinci, alım-satım emirleri. Yatırımcılar, borsada işlem yapmak için alım veya satım emirleri verirler. Alım emri, belirli bir fiyattan belirli bir miktar varlık almayı ifade ederken, satım belirli bir fiyattan belirli bir miktar varlığı satmayı ifade eder. Üçüncü piyasa yapıcılar. Bazı borsalarda, piyasa yapıcılar adı verilen aracı kurumlar bulunur. Piyasa yapıcılar, alıcılar ve satıcılar arasında likidite sağlarlar ve işlem gerçekleştirmek için her iki tarafı da temsil edebilirler. Dördüncü fiyat belirleme. Borsada işlem gören varlıkların fiyatları arz ve talebe göre belirlenir. Eğer bir varlık için alıcı sayısı satıcı sayısından fazlaysa, fiyatlar genellikle yükselir. Tam tersi durumda ise fiyatlar düşer. 5. Borsa endeksleri. Borsa endeksleri, borsada işlem gören hisse senetlerinin performansını ölçmek için kullanılır. Örneğin, S&P 500, New York borsasında işlem gören 500 büyük şirketin performansını ölçmek için kullanılan bir endekstir. 6. Borsa işlem saatleri. Borsalar genellikle belirli saatlerde işlem görür. Birçok borsa, tipik olarak hafta içi günlerde sabah saatlerinde açılır ve akşam saatlerinde kapanır.
Ancak bazı borsalar, örneğin Forex piyasası gibi, 24 saat boyunca işlem görebilir. Borsa, finansal varlıkların alınıp satıldığı bir pazar olmasının yanı sıra, ekonomik aktiviteyi de yansıtan bir gösterge olarak kabul edilir. Bu nedenle, borsanın nasıl işlediğini anlamak, yatırımcılar için önemli bir beceridir. Hisse senetleri, şirketlerin sahiplik paylarını temsil eden menkul kıymetlerdir. Bir şirketin hisse senetlerine yatırım yapmak, o şirketin bir parçası olma fırsatını sunar. Ancak, bu fırsatı değerlendirmeden önce, hisse senetlerinin nasıl değerlendirildiğini ve hangi faktörlerden etkilendiğini anlamak önemlidir. Borsaya adım atmak isteyenler için en önemli adımlardan biri, bir aracı kurumla çalışmaktır. Aracı kurumlar, bireylerin ve kurumların borsa işlemlerini gerçekleştirmelerine aracılık eden finansal kuruluşlardır. Aracı kurumlar, yatırımcılara borsa işlemleri için gerekli altyapıyı sağlarlar ve işlemlerin güvenli ve verimli bir şekilde gerçekleştirilmesini sağlarlar. Ayrıca, aracı kurumlar yatırımcılara piyasa analizleri, eğitim materyalleri ve uzman danışmanlık hizmetleri gibi birçok faydalı hizmet sunarlar. Dolayısıyla, borsaya adım atmak isteyen herkesin öncelikle bir aracı kurumla iletişime geçmesi ve hesap açması önemlidir. Bu şekilde, borsa dünyasına adım atmak için gerekli olan tüm desteği ve hizmetleri alabilirler. Aracı kurumlar, yatırımcıların borsada alım-satım yapmasına yardımcı olan firmalardır. Ancak doğru aracı kurumu seçmek ve hesap açma sürecini yönetmek, başlangıçta dikkat edilmesi gereken önemli adımlardır. Yatırım yaparken, riskleri en aza indirme ve stratejik bir yaklaşım benimseme önemlidir. Farklı yatırım stratejilerini inceleyerek, hangi yaklaşımın size en uygun olduğunu belirleyebilirsiniz. Ancak, her yatırımın belirli bir riski olduğunu unutmamak önemlidir ve bu riski yönetmek başarınızı belirleyebilir. Yatırım yaparken, riskleri en aza indirme ve stratejik bir yaklaşım benimseme önemlidir. Her yatırımın belirli bir risk içerdiği unutulmamalıdır, ancak bu risklerin yönetilmesi ve minimize edilmesi mümkündür. Bunun için çeşitli stratejiler kullanılabilir. Örneğin, Birinci çeşitlendirme, yatırım portföyünü çeşitlendirmek, riskleri dağıtarak tek bir varlığa ya da sektöre aşırı maruz kalma riskini azaltır. Farklı varlık sınıflarına, hisse senetleri, tahviller, emtialar ve farklı endüstrilere yatırım yaparak çeşitlendirme stratejisi uygulanabilir. İkinci temel ve teknik analiz, temel analiz ve teknik analiz araçlarını kullanarak yatırım yapılacak varlıkların değerini ve fiyat hareketlerini daha iyi anlamak mümkündür. Bu analizler, yatırım kararları alırken daha bilinçli ve stratejik hareket etmeyi sağlar. Üçüncü stop loss emirleri. Stop loss emirleri, yatırımcının belirlediği zarar noktasında pozisyonunu otomatik olarak kapatmasını sağlayan emirlerdir. Bu şekilde, olası zararlar minimize edilir ve riskler kontrol altında tutulur. Dördüncü uzun vadeli düşünme, kısa vadeli dalgalanmalara takılmadan, uzun vadeli yatırım stratejileri benimseyerek piyasa oynaklıklarına karşı dirençli olunabilir. Uzun vadeli yatırımlar genellikle daha istikrarlı getiriler sağlar ve ani fiyat dalgalanmalarından etkilenme riskini azaltır. 5. Araştırma ve eğitim, yatırım yapılacak varlıklar hakkında detaylı araştırma yapmak ve finansal okuryazarlığı artırmak, riskleri azaltmanın ve daha bilinçli yatırım kararları almanın anahtarlarıdır. Finansal piyasaları ve yatırım araçlarını anlamak, yatırımcıya stratejik bir avantaj sağlar. Sonuç olarak, yatırım yaparken riskleri minimize etmek ve stratejik bir yaklaşım benimsemek, başarılı bir yatırımcı olmanın temel prensiplerindendir. Bu nedenle, yatırım yapmadan önce riskleri değerlendirmek ve uygun stratejiler belirlemek önemlidir. Son olarak, başarılı bir yatırımcı olmanın sırları sabır, disiplin ve sürekli öğrenmeden geçer. Finansal piyasalardaki değişiklikleri takip etmek ve doğru zamanlamayla hareket etmek, başarınızı garantileyebilir. Son olarak, başarılı bir yatırımcı olmanın sırları sabır, disiplin ve sürekli öğrenmeden geçer. Finansal piyasalarda başarı elde etmek kolay değildir ve genellikle zaman ve çaba gerektirir. İşte başarılı bir yatırımcı olmanın anahtarları. 1. Sabır, finansal piyasalarda ani değişimler ve dalgalanmalar sık görülür. Başarılı bir yatırımcı, piyasa oynaklıklarına karşı sabırlı olmalı ve duygusal tepkilerden kaçınmalıdır.
Sabırlı bir yaklaşım, uzun vadeli hedeflere odaklanmayı ve duygusal kararlar almaktan kaçınmayı sağlar. İkinci disiplin, başarılı bir yatırımcı, belirlediği yatırım stratejisine disiplinle bağlı kalmalıdır. Önceden belirlenmiş bir plana sadık kalmak ve duygusal kararlar almaktan kaçınmak başarılı yatırım kararlarının temelini oluşturur. Disiplinli bir yaklaşım, ani fiyat dalgalanmalarında bile sakin kalabilmeyi ve stratejik kararlar alabilmeyi sağlar. Üçüncü, sürekli öğrenme, finansal piyasalar sürekli değişir ve gelişir. Başarılı bir yatırımcı, finansal okuryazarlığını sürekli olarak artırmalı ve piyasalardaki yeni trendleri ve gelişmeleri takip etmelidir. Yatırım stratejilerini sürekli olarak gözden geçirmek ve iyileştirmek, başarının sürdürülebilirliği için önemlidir. Dördüncü, risk yönetimi, başarılı bir yatırımcı, riskleri önceden değerlendirir ve uygun risk yönetimi stratejileri kullanarak potansiyel kayıpları minimize etmeye çalışır. Riskleri dengeli bir şekilde yönetmek, uzun vadeli başarı için önemlidir ve ani kayıpların etkisini azaltabilir. Beşinci, esneklik, finansal piyasalarda değişim kaçınılmazdır ve başarılı bir yatırımcı, değişen koşullara hızlı bir şekilde uyum sağlayabilmelidir. Esneklik, piyasa koşullarına adapte olmayı ve fırsatları değerlendirmeyi sağlar. Başarılı bir yatırımcı olmak, sabır, disiplin ve sürekli öğrenmeyi gerektirir. Bu nedenle yatırım yaparken bu prensiplere bağlı kalmak önemlidir ve uzun vadeli başarı için temel bir adımdır. Bu nedenle sabırlı olun ve sürekli olarak kendinizi geliştirin. Evet, dostlar, borsaya adım adım giriş, temel bilgiler ve yatırım stratejileri konusunu ele aldık. Şimdi, bu bilgileri pratiğe dökmek için harekete geçme zamanı. Kanalımda daha fazla içerik için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoglu.